Efendim Geniş Açı'dan hepinize merhabalar. Geniş Açı'da yeni bir isimle karşınızdayız. Bugün gündemi değerlendireceğiz. Sıcak gündemde ne var? Halen seçim konuşuluyor. Seçim sonuçları ve onun tabii ki sonrasında beklentiler. Ne yeni hükümet, yeni kabine, bu kabinede kimlerin yer alıp yer almayacağı. E, tüm bunları bir de Denizli'mizi konuşacağız. E, çünkü Büyükşehir Belediyesi yılı kapattı. E, bütçe görüşmelerini tamamladı. Pamukkale Belediye Meclis Üyesi e, Avukat Sayın Haluk Değirmenci stüdyomuzda konuğumuz. Sayın Değirmenci, hoş geldiniz.
Hoş bulduk, teşekkür ederim. Ben de değerli izleyenlerimize bu akşamın bu saatinde bize evlerinde, iş yerlerinde fırsat verdikleri için ayrıca şükranlarımı sunuyorum. Hayırlı akşamlar diliyorum herkese.
Evet. E, son seçimi hatırlattım ama ben aslında iki seçim bir arada desek herhalde yeri olacak değil mi? yedi Haziran'da dönüp evet e, algılamakta insanlar ister istemez bir güçlük çekiyorlar.
Anlayamadık değil mi? Evet.
Arada bir beş aylık bir dönem de olsa e, bu beş ayı e, birbirinden koparmak biraz imkansız gibi. Yanılıyor muyum? Siz ne düşünüyorsunuz?
Yani evet, haklısınız. Bir kere tarihler bu kadar üst üste binince hem hangisini kastettiğimizi ifade etmekte güçlük çekiyoruz, hem de e, ne kadar zamandır bu kadar sıklıkla bir seçim.
Hı hı.
Ben kendi e, siyasi ve e, kırk altı yaşındayım. Çok hatırlamıyorum bu kadar kısa zamanda arka arkaya seçim yaptığımızı.
Hı hı.
Dolayısıyla e, belki de en büyük sorun şu, bir de sonuç çok farklı. Kabul etmek lazım. Bir e, evet, AK Parti'ye bir uyarı yapıldı yedi Haziran'da. E, sonra da yaşananlar, e, sonrasında yaşananlardan oluşan bir e, hükümet kurulamaması hali, e, bir koalisyon kurulamaması hali aslında toplum hafızasında AK Parti öncesi koalisyon dönemlerinin e, toplumsal hafızada hala e, hatırlandığını, o dönemlerde yaşanan sıkıntıların ne kadar büyük kırılmalara, ne kadar özellikle ekonomik anlamda sıkıntılara sebep olduğunu hatırlanmasına vesile oldu. Ee, ve halkımız bir Kasım'da döndü tekrar AK Parti'ye e, üç yüz on yedi milletvekiliyle e, yol verdi.
E, yani kimin ne yaptığını tartışmak tabii burada saatlerce sürebilir ama e,
Belli bir yaşın tabii o sizin dile getirdiğiniz dönemi hatırlaması mümkün değil ama sizin şu söylediklerinizden yola çıkarak görünen o ki o dönemi yaşanmış olan seçmen kitlesi Türkiye'de siyasete yön veren bir seçmen kitlesi.
doğru.
Bu bir gerçek, seçim sonuçları bunu da ortaya çıkardı.
Evet.
Yanılıyor muyum?
Doğru. Kesinlikle doğru. Ee, özellikle yedi Haziran'da ilk kez oy kullanmış, on sekiz yaş sebebiyle oy kullanmış bir kitle vardı biliyorsunuz.
Hı hı hı.
Genç genç kardeşlerimizin oluşturduğu bir kitle vardı. Ee, AK Parti dışında bir parti, işte Sayın Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan dışında bir siyasi lider, iktidar anlamında söylüyorum.
Hı hı. Hı hı.
Ee, ya da işte Sayın Ahmet Davutoğlu Başbakan. Bunlar dışında böyle siyasi liderler sanki yokmuş da hep bunlarla yaşıyormuş, artık onlara karşı ya bir dakika ama bunların dışında da insanlar yok mu diyenlerin tepkisi bir yere gitti. Ama o tepkinin dışında ortaya çıkan durumun bir alternatifinin hala yine AK Parti olduğu, hala e, Ahmet Davutoğlu, Sayın Ahmet Davutoğlu olduğu, onunla birlikte yürüyen AK Parti hareketinin burada aslında siyasetin merkezi olduğu fikri e, belki bir kafa karışıklığı idi yedi Haziran. bir Kasım'da o kafa karışıklığı giderildi. E, ve belki de AK Parti açısından iki bin iki Kasım'ındaki seçimlerden daha fazla bir sorumluluk, daha ciddi bir e, e, tabii ki bir çıtayı bir yere getirdiniz artık. Yani iki bin iki Kasım'ı Türkiye'si ile e, iki bin on beş Kasım'ı Türkiye'si arasında çok büyük bir fark var. Ve bu farkın da sebebi yine AK Parti iktidarı. O sorumluluğa tekrar geri döndüğünüz zaman artık kendinizle yarışmaktan başka yapacağınız bir iş kalmıyor. AK Parti'nin işi, tekrar söylüyorum, bir AK Partili belediye meclis üyesi olarak bunu söylüyorum. iki bin iki Kasım'ından daha kolay değil. Tam tersine daha zor. Hem vaatler söz konusu, onların yerine getirilmesi gerekiyor ki AK Parti tutamayacağı hiçbir sözü bugüne kadar vermemiştir. Hem bu sözleri yerine getirmek durumunda, hem bir tarafta terörle mücadeleye devam etmek mecburiyetinde, hem toplumsal barışı e, siyasi iktidar olarak tesis etmek, temin etmekle yükümlü. Hem de bütün bütün bunların dışında e, ülkemizin bulunduğu coğrafyaya bakarsanız yanı başımızda yaşanan, e, dört yıldır, beş yıldır yaşanan, hatta daha geriye gidelim, e, Amerika'nın Irak'a girmesiyle başlayan parçalanma süreci Türkiye'yi de çok derin bir biçimde etkiliyor. E, Özellikle mülteciler sorunu. E, Bu kadar çok meselenin, bu kadar çok ağır e, sorumluluk gerektiren ve hatta uluslararası alanda çözüm gerektiren meselelerin e, halli için AK Parti'nin işi ve sorumluluğu daha yüksek. E, Geçtiğimiz hafta G yirmi zirvesi yaşadık biliyorsunuz ki çok önemli bir organizasyondu.
Bir AK Parti olarak söylemek istemiyorum bunu ama bir Türkiye Cumhuriyeti vatandaşı olarak ben bu organizasyondan, oradaki fotoğraftan, oradaki Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin merkezinde bulunduğu bir yapılanmadan onur duydum. Artık Türkiye on beş yıl öncesinin ne söylenirse yapan, I M F memurlarının nezaretinde üç kuruş alabilecek ve onu memur maaşına dağıtabilmekle mücadele eden bir ülke olmaktan çok uzaklaştı. Artık bir vizyonu var. O vizyonunu tamamlayacak kadar bir itibarı var, bir mücadelesi var. Aynı nispette de sorumlulukları var.
Hı hı. Ee, seçim sonuçları galiba yurt dışındaki Türkiye'ye bakış açısı açısından da bir güven tesis etti galiba, değil mi? Veya telkin etti.
Yani bu söylediğinizi şu manada destekliyorum. E, biliyorsunuz yine AK Parti döneminde çıkan bir yasayla yurt dışı oyları artık bu e, sandığa yansımaya başladı.
Evet.
Evet, eskiden de gümrüklerde oy kullanılıyordu ama şimdi artık yurt dışında, o ülkelerde yaşayan vatandaşlarımızın oy kullanmasını sağlayacak bir altyapı oluşturuldu. Yani yurt dışı seçmen kitlesi diye bir seçmenimiz var bizim şu anda. Ee, ve bu seçmen kitlesinden gelen oya baktığınız zaman bir Kasım itibariyle söylüyorum, neredeyse yüzde elli beşi, sandığa gidenlerin yüzde elli beşi AK Parti'ye oy vermiş durumda. Biz tabii ülkemizde yaşıyoruz. Yaşadığımız her ortamda aldığımız hizmetleri, gördüğümüz şeyleri çok biliyorsunuz, bu çok kolay bir şeydir. Hemen kanıksarsınız. Yani sizin için sıradanlaşıverir burada e, elde ettiğiniz her şey. Ama yurt dışında yaşayan seçmenlerimizin gözlem imkanı ve e, mukayese etme yeteneği bize göre daha fazla. Onlar her gidiş gelişlerinde farkı daha yoğun biçimde görüyorlar. E, ve ben AK Parti'nin yurt dışı oyları bakımından Türkiye'den daha yüksekte oy almasını da buna bağlıyorum. Yurt dışı seçmenlerimiz Türkiye'deki e, yaşamsal farkı, standart farkını, aynı zamanda uluslararası arenada Türkiye'nin itibarının ne kadar farklılaştığını bize göre bizden daha iyi gözlemliyorlar. Ve bu da sandık sonuçlarına aşağı yukarı beş puandan daha fazla bir farkla yansıyor.
Ama bana göre AK Parti bu son seçimde yurt dışı oylara güvenerek çok önemli bir risk almıştır. Çünkü hani genel gözlemime dayanaraktan bunu söylüyorum. Seçim öncesi oradan verilen tepkilere baktığımda daha muhalifler daha çok dikkat çekiyordu. Belki onlar sosyal medyada vesaire yerlerde kendilerini daha çok dillendirdiği için böyleydi. Ötesinde uzaktan gözlem söz konusu. Yani burada yaşamışlık yok. Uzaktan gözlem farklı algılar oluşturabilir insanda.
Doğru.
Bir de medyadan yansıyanlarla yönlendirilen bir seçmen kitlesine e, gidip oy, oy isteyecekti AK Parti. O açıdan galiba bir riski de göze aldı.
Göze aldı, evet, ama zaten riski göze alamazsanız başarılı olmanız mümkün değil ki. Herkesin yaptığını yapıyorsanız sizin için çok fazla bir, e, değişiklik, bir yüksek beklentinin oluşması mümkün değil. Aldığınız riskin bir karşılığı var mı? Önce ona bakmak lazım. Bunu niye yapıyorsunuz? İnandığınız bir şey var çünkü. Ee, Evet, hepimiz burada yaşıyorken on üç yıldır, on dört yıldır AK Parti iktidarı ile hemhal iken e, değişimlerin, dönüşümlerin, yaşam standardının nasıl farklılaştığını çok farkında olmayabiliriz. Ama, ama e, belli aralıklarla gidip gelen, hem bunu kendi bölgesinde yaşayan, kendi yaşadığı ülkede e, fark eden, hem bugün de bununla ilgili e, farkı uluslararası alanda keşfedebilen insanlar sanki bu, bu konuda daha avantajlı gibi. Objektif yorum yapma açısından söylüyorum. Bunu siyaset e, noktasına söylemiyorum.
Hı hı hı.
Yanlış anlamayın yani.
Evet.
Ama ne olursa olsun e, ortada bir skor var ve bu skor kendi içinde dediğim gibi e, hem bir zaferi hem de aynı oranda ve belki daha yüksek nispette bir sorumluluğu beraberinde getiriyor.
Evet. Şimdi onu sorayım o zaman. Ben sizin bu konuda hep dobra davrandığınızı, açık sözlü olduğunuzu biliyorum.
<laughs> Teşekkür ederim.
Rahatsınız.
Estağfurullah.
Ee, bir AK Partili olmaktan öte siyaseti yorumlamak anlamında da Sayın Değirmenci ile çok rahat konuşuyorum bu anla, bunu belirteyim.
Teşekkür ederim.
Şimdi mesela dediniz ki sorumluluk, daha büyük bir sorumluluk üstlendi. Nedir bu? Mesela geçen seçim sonuçlarında herkese bir fırsat tanımıştı seçmen. Bu sefer AK Parti'ye mi bir fırsat tanıdı? Bu fırsat tanımak aynı zamanda sorumluluk da yüklemek demek çünkü.
Tabii, tabii.
Siz nasıl yorumluyorsunuz?
Yani benim düşüncem şu, seçmen ya da kamuoyu, ortak akıl diyelim biz ona. Seçmen deyince daha farklı bir sonuç ortaya çıkıyor. Kolektif akıl diyelim, tam tersine.
Hı hı.
Sonuçta
Karar verici merci seçmen olduğu için ben seçmen diye dillendiriyorum.
evet ama yani bireysel bir tanım değil bu seçmen dediğimiz konum.
Hı hı.
Bütün bu verilen oyların toplamından çıkan anlam. Kastettiğim bu. Tabii AK Parti'ye bir miktar oy veriyor ama o verdiği oy mesela üç yüz otuz yediyi ona sağlamıyor. Beri tarafta e, muhalefete de bir takım, muhalefette bulunan partilere de bir takım oylar gidiyor. Ama dikkat edin, yani hepsinin aldığı oyun sadece rakamsal değil, aynı zamanda politik anlamda bir takım sonuçları da var. E, şunu söyleyebiliyor muyuz? Cumhuriyet Halk Partisi yedi Haziran'a göre aşağı yukarı aldığı oyu aldı. İki milletvekili kadar sayısını arttırdı meclise. Yani aşağı yukarı stabil diyebiliriz ona. Ama beri tarafta Milliyetçi Hareket Partisi için aynı şeyi söyleyemezsiniz. Hatta H D P için de aynı şeyi söyleyemezsiniz. Dolayısıyla o bölgede yaşanan, bu partilerin seçmen bölgesinde yaşanan şeylerle AK Parti'nin seçmen bölgesinde yaşananlar birbirini doğrudan etkiliyor. Siyaset dediğiniz şey iktidar olmak üzere yaptığınız bir şey olmalı. Yani iddianız yoksa, vatandaşın sizden sorumluluk almanızı beklediği zamanlarda siz ortada yoksanız, Sandıkta bunun mutlaka bir karşılığı olur. Ondan sonra çıkanlar, konuşulanlar, söylenenler, açık konuşmak gerekirse yani diğer partileri eleştirme kolaycılığına ben kaçmak istemiyorum. O tarz siyaseti seven birisi değilim.
Ben söyleyeyim. Şimdi siz sorumluluk siz sorumluluk almak dediniz de tabii sorumluluk almak şartlara göre de değişir.
Ama çok doğru değil bence.
Yani verileni kabul etmek sorumluluk almak mıdır değil midir? O, o kısmı da tartışılır, tartışılır. Muhalefet de belki özellikle bu koalisyon görüşmelerine böyle baktı. Yani bize ne teklif ediliyor, neyle geliniyor, ne isteniyor, biz ne istiyoruz? Ötesinde tabii siyaset yapılıyor. Herkesin kendine göre bir siyasi stratejisi vardı. O çizgide yürümeyi tercih etti. Şimdi yedi Haziran'a dönüp baktığımızda, Kasım'a geldiğimizde seçim çalışmaları döneminde AK Partiler şunu sıkça dillendirdiler. Evet, biz Haziran seçimlerinde ders aldık. Kendimize bir ders çıkardık. Bugün seçmenin yanına, halkın karşısına işte bu aldığımız derste gidiyoruz dediler. Neydi o? Ne hatırlattı o zaman halk size?
Bir
Sizin, sizin algınız nedir, yorumunuz nedir?
kestirmeden söyleyelim. Seçme, aday listeleri.
Buyurun.
AK Parti yedi Haziran seçimlerine göre yüzde altmıştan fazla biliyorsunuz aday listelerinde revizyon yaptı.
Hı hı.
Denizli'de yaşadık bunu.
Evet.
Ee, aynı zamanda AK Parti toplumla olan münasebetindeki o derin bağı diyelim biz ona, duygusal bağı var ya AK Parti'nin toplumda olan. Her partinin var da ben AK Parti adına konuşuyorum. Bu duygusal bağda bir takım revizyonlar yaptı. Evet, başkanlık sistemi önemli bir mesele ama asıl mesele başkanlık sistemi mi? Bunu düşünmek lazım. Her ne yaparsanız yapın vatandaşın birincil anlamda yaşamsal beklentilerini göz ardı etmemelisiniz. Eğer siz bir siyasi iktidar olarak tabii ki toplumun refahını düşünen projeler üretiyorsunuz ama böyle kestirmeden anlayabileceği dilde asgari ücretin kaç para olacağını taahhüt ederseniz o anlar onu. Bu beklentileri karşılamanız lazım. Zaten bizim dikkat ederseniz bu seferki seçim dönemindeki e, hükümetimizin bütün vaatleri siyasi parti olarak baktığınızda çok somut şeylerden geçiyordu. Net mesajlardan geçiyordu. Ve bu mesajlar şu anda e, yeni kurulacak kabine sonrası inşallah e, çok uzun olmayan bir zaman içerisinde karşılığını bulacak. Kaynağını da bulacak, çözümünü de üretecek. E, bu manada gereken e, bir taahhütse bu, bu taahhütü en kısa zamanda yerine getirerek siyasi iktidar olmanın diğer sorumluluklarını da ifa edecek. Niye yapıyorsunuz bunu? İşte bu yüzden yapıyorsunuz. Vatandaşa bir taahhütte bulunuyorsunuz. Bir inandırıcılığınız olmalı. Bunu yapabilme yeteneğinizin toplum tarafından bir e, genel bir inanca dönüşmesi ve sandıkta karşılık bulmasıyla da siz gidip iktidar oluyorsunuz. O süreç bu kadar basit aslında. Çok ayrıntıya kaçmaya gerek yok, bu manada söylüyorum ben.
Şimdi AK Parti'nin yola çıktığı aşamaya bakılırsa merkez siyaset e, isteğiyle, hatta bunu dillendirerek yola çıktı. Ama bu son seçimde geldiğimizde bazılarını bir kenara ayıran, onları ötekileştiren bir dili tercih etti. Yani onlarla bizim işimiz olmaz dedi, net bir şekilde tavrını ortaya koydu. Tabii bu konuda da en çok eleştiri aldığınız nokta çözüm süreci denilen e, görüşmeler.
Hı hı.
E, herkesi kucaklayan bir siyasetle yola çıkıp sonra çıkış noktası bu olup da sonra işte bazılarını istemiyoruz, şunlar varsa varız yoksa yokuz demek. Fikriyat mı değişti yoksa hani az önce onu özellikle belirtmek istiyorum.
Yok.
Bir şeyleri anlatırken doğru cümleleri seçmek, doğru hiza edebilmek sanırım amaca, hedefe ulaştırıyor.
Önemli. Tabii, tabii.
O konuda bir sıkıntı mı yaşamıştı acaba, sonra bunu daha rahat mı ifade etti halka?
Şimdi şöyle düşünün. Başından itibaren e, açık konuşalım mı? Yani hani düne kadar cemaat mensupları içinde bir takım şeyler söyleniyordu. Ya da AK Parti içindeki e, Kürt kökenli siyasetçilerle veya Kürt seçmenle alakalı da bir takım şeyler söyleniyordu.
Hı hı.
Şimdi AK Parti'nin temel vizyonu zaten Türkiye'nin bütününü kucaklamak. Bunda bir tereddüt var mı? Doğusunda ne kadar varsa bu, bu zaten yani siyasi iktidar olmak konusundaki siyaset üretmekteki temel felsefesi Türkiye'nin en ücra köşelerini kuşatacak kadar geniş bir siyasi yelpazeye hitap edebilme.
Yola çıkış hareket noktası buydu sonuç itibariyle, evet. En yüksek oy aldığı dönemlerde en çok bu vurguda bulunduğu için bence o oyu toplayabilmişti Türkiye'de.
Evet. Şimdi zaten bu değil mi hedef?
Evet.
Şimdi bu kadar geniş bir kuşatıcılığı siz ortaya koyuyorsanız felsefi olarak, doğal olarak içinde bulunduğunuz bütün bulundurduğunuz bütün unsurlarla bir şekilde birlikte olmak isteyeceksiniz.
Hı hı.
Hı hı. Çünkü size göre onların hiçbirisi düşman değil. Hakim düşman tabii ki devletine, milletine hainlik yapanlarla bırakın AK Parti'yi, hiçbir partinin işi gücü hesabı olmaz. İşte bu bahsettiğimiz ayrışma bu noktada ortaya çıktı. Hem kendine cemaat denen, bunun alt kısmıyla ilgili bir şey söylemek istemiyorum. Yani ona halisane duygularla inanmış insanlar ayrı.
Belki cemaat diye adlandırmak bile hata.
Ona, evet o yanlış.
Evet.
Yani bunun devletin ve milletin bütünlüğüne göz dikmiş organizasyon tarafı, o kısmını ayırmak lazım bunlardan. O kısmıyla ayrışma işte bu bahsettiğimiz devlet ve millet meselesiyle e, bu topraklarda yaşayan Türkiye Cumhuriyeti'nin devletin hatta bizatihi kendisiyle hesabı olanlarla, ki buna iki grubu da dahil ediyorum, iki anlamda da e, Kürt milliyetçiliği üzerinden memleketin bir kısmını bölmeye çalışanlarla benim gözümde memleketin bizzat kendisine göz diken ve kendisine hangi ünvan atfederse etsin, hangi mahreci kullanırsa kullansın arasında hiçbir fark yok. AK Parti'nin yolları bunlarla bu nedenle ayrıştı.
Ve dikkat edersiniz artık bir ötekileştirme değil. Saflar netleşmiştir. Memleketin ve milletin menfaatine kim varsa biz onunla beraberiz. Bu yolda gidiyormuş gibi görünüp sonradan hainlik yapanlarla da direkt ilişkimizi keseriz. Bu arada da hem bizimle hem memleket ve millet adına bir şeyler, bir takım mutabakatlar sağlıyormuş gibi görünüp arka tarafta bir yerlere silah yığmaya kalkıp ondan sonra bulduğu ilk fırsatta bunu doğrultup memleketine, milletine, askerine, polisine, hatta vatandaşına dikmeye çalışanlarla da kavgamızı, hesabımızı görürüz. Çok net bir felsefe bu. Burada hani dün öyleydi, bugün niye böyle oldu tartışmasının çok ben yeri olmadığını düşünüyorum. Süreç ortada çünkü.
Şimdi o, evet. Şimdi belki siz o gün siyaseten e, sizin karşı tarafınız ya da sizinle birlikte yürüdüğünüz isimleri samimiyetini sınadınız ama bundan sonra da sanırım o az önce dediğiniz ya sorumluluk vatandaş da bu verdiği oyla AK Parti'nin samimiyetini bir kez daha sınayacak diğer seçimler sonrasında olduğu gibi.
Tabii ki, tabii, tabii. Doğal olarak.
Peki bu seçim sonuçlarına baktığımızda Denizli'ye dair çıktılar ne olmalı? Sizce nedir? Nasıl görüyorsunuz?
Yani Denizli'nin beklen, beklentisi mi?
Beklentiler neydi? Hayır, Denizli'ye dair beklentileri daha sonra konuşacağım. Seçim öncesi AK Partililerin Denizli'den beklentisi <laughs> neydi? Halktan, seçmenden.
Şimdi biz e,
Sonuçlar ortaya çıktığında nasıl değerlendirdiniz?
doğru. Şimdi bu seçimin bir farkı vardı. Biraz yedi Haziran seçimlerinin çok kısa bir süre sonra arkasından geldiği için e, kişisel olarak ben yedi Haziran seçimlerinde bir farklılık olacağını e, kendi adıma itiraf ediyordum.
Hı hı.
Burada bir mesaj olacağını, burada bizim açımızdan düşünülmesi gereken bir takım sonuçlar çıkabileceğini tahmin ediyordum. Ben, pek çok insan bunu söyler de şimdi hani skor ortaya çıkınca ben bunu biliyordum demek kolay zaten.
Hı hı.
Bunu şuradan çıkarıyorum. Ee, her seçim döneminin kendine has bir havası oluyor. Ve o havayı eğer biraz siyaset tecrübeniz varsa aşağı yukarı tahmin edebiliyorsunuz.
Hı hı.
Yani gittiğinizde size gösterilen yakınlıkla e, ya da negatif tavırla, belki doğrudan doğruya size karşı çıkılmıyor ama o beklediğiniz sıcaklığı alamıyorsunuz karşınızdan. Bu siyaset, bunu siyaset tecrübesi olan herkes bilir.
Hı hı.
Ama bir Kasım'da çok daha ilginç bir şey oldu. Bugüne kadar bunu da ben hiç görmedim. Ee, tabii arka arkaya yaşanan iki seçim sebebiyle biliyorsunuz bizim partimize, diğer partilerde e, sahadan çekildi. O yedi Haziran öncesi dönemi hatırlayın. Özellikle biliyorsunuz sahada e, biz her mahallede miting yaparız. E, Başbakanımız gelir, Sayın Bakanımız her ilçeye gider, her ilçede e, toplantılarımız yapılır. E, bu sefer bu kampanya bu şekilde yürümedi. Biraz seçmenin de artık e, rahatlamak arzusu vardı. Yani tamam seçim yapılacak da bu kadar abartmaya gerek yok. Yaptığınız kampanyalarla aslında size oy vermek insanların yüzde kaçını etkileyebiliyorsunuz mesajı da vardı seçmenin gözünde.
Hı hı.
Bu derin sessizlik, açık konuşmak gerekirse e, iki bin iki Kasım'ındaki derin sessizliğe benziyordu. O zaman da yaşamıştık bunu. Hı hı. Önceden tahmin edelim, tahmin edemeyeceğiniz biçimde kaç kişi tahmin ediyordu iki bin iki Kasım'ında AK Parti'nin tek başına iktidar olacağını hatırlayın. Siz de hatırlarsınız o dönemi. Bir sürpriz bekliyorduk ama yüzde kırk dokuz buçuk Türkiye genelinde bir rakam. Kişisel olarak bana soruyorsanız bu beklentiniz dahilinde miydi diye bir iki puan kadar benim tahminimin üstünde çıktı.
Hı hı.
Bunu da samimiyetle söylemekte bir sakınca yok düşünüyorum.
Tabii en yakın tahminde bulunan anketörler bile kırk yedide kaldı.
Kaldı, evet, doğru.
kırk yediye doğru yol alıyor, kırk yediyi yakalamak üzere diyordu ama seçim sonucu öyle olmadığını gösterdi. Ben de hep dillendiriyorum. Yani Türkiye'de seçimlerin sonucunu kestirmek aslında çok zor.
Kesinlikle.
Yani çok geniş bir anket de düzenleseniz o anketin seçim sonucunu yansıtması her zaman bence şüphelidir. Çünkü nereye gittiniz, kimlerle görüştünüz, o günkü şartlar nedir? Türkiye'de gündem çok hızlı değişiyor. İnsanların algısı da bu anlamda çok çabuk değişiyor.
Ve açık konuşmak gerekirse seçmen de ankete verdiği cevapla sandığa verdiği cevap arasında bir fark yaratıyor.
Tercih de farklı oluyor değil mi?
Kesinlikle yaratıyor. Ben buna inanıyorum. O yüzden bu anket firmalarını çok suçlamamak lazım.
Hı hı. Evet. Ee, Denizli'de, Denizli'ye dair beklentiniz, Denizli'de mesela kaybedilmiş bir vekilin tekrar geri alınmış olması e, sizce bu çabaların önemli bir sonucu mudur?
Geri aldık. Mutlaka bir etkisi var. Ee, yani bunu nasıl tarif etmek lazım? Dördüncü milletvekilliğimizi ben o sırada seçim kurullarında görevliydim.
Hı hı.
Ee, bizzat takip ederek, içinde bulunarak e, gözlemledim.
Evet.
Sonuçta tabii <clears throat> seçim bittikten sonra beklediğiniz tek şey sonuçlar oluyor. Bir kere önce şunu söylemek lazım. Çok şükür sağ salim, hiçbir şaibesi olmayan, hiçbir e, e, üzerinde aa öyle miydi falan diyebileceğiniz türden bir sorun yaşanmadan Denizli ve Türkiye genelinde seçim bitti.
Hı hı.
yedi Haziran'ı hatırlayın yani. Ne kadar çok manipülasyon vardı hatırlıyor musunuz? Oradan çıkabilecek tek parti iktidarının meşruiyetini gölgelemek adına e, yani elektrik kesintileri, kediler, şunlar bunlar her türlü propaganda yapılmıştı. Sonra yedi Haziran sonuçları böyle çıkınca kocaman başlıklar gördük. Demokrasi kazandı diye. Tek parti iktidarı söz konusu olmayınca her ne hikmetse onun karşılığını demokrasi olarak tarif eden bir takım odaklar vardı. Denizli'de bu nasıl oldu? Evet, dörtten üçe inmiştik. Sonra tekrar dörde çıktık. Ama bu çıkış E, fersah fersah oyların farkıyla söz konusu değil. Matematik yalan söylemez. Bunu da biz inkar edecek değiliz. Biz kaç oy farklı dördüncü vekilliğimizi kazandığımızı biliyoruz. Hı hı. Son bölümlenmede bin elli dokuz oy farkla biz dördüncü vekilliğimizi, Sayın Cahit Özkan milletvekilliğini elde ettik. Hı hı. Bu tabii üzerinde düşünülmesi, kafa yorulması, bunun üzerinden hani yaşasın dördüncü milletvekilliğimizi kazandık, bizim için bu sorun bitti demekten ibaret değil. Tam tersine biz bunların rakamlarını ve istatistik olarak hangi bölgelerde ne kadar oyumuzun arttığını, hala arttıramadığımız yerlerin neresi olduğunu düşünmek adına yapıyoruz. Biz bunu aslında kaybettiğimiz bir vekilliğin geri alınması anlamında değil, tam tersine üç ayda dört ayda seçmenin biz dahil tüm siyasi partilere istediği anda haddini bildirebilecek noktada tercihini sürekli elinde hazır beklettiğini görüyoruz.
Mühür bende diye bir kez daha herkese hatırlattı değil mi?
Mühür kes, hiç tartışma yok. Hiç, hiç. Yani sizin mülkünüz değil bu işler.
Evet.
Net yani.
Evet. Şimdi e, tabii siz o dördüncü vekilliği öyle değerlendirseniz de e, benim gözlemim de şu: gerek partilileriniz gerekse e, bilfiil e, partinin içinde çalışanlar ister istemez Deniz'de dördüncü vekilin olup olmayacağına odaklandılar galiba. Çalışmalarda da sonuç itibariyle de belki hani başarı çıtası nedir diye önceden sorulmuş olsaydı belki o dördüncü vekilin çıkartılıp çıkartılamayacağıydı.
Evet, doğru.
Çünkü denizdeki dengeleri değiştiriyor durum.
Çok özür dilerim. Bir şey daha ekleyeyim buraya. Hatta bu nedenle AK Parti'nin dördüncü sırası, Cumhuriyet Halk Partisi'nin üçüncü sırası, Milliyetçi Hareket Partisi'nin ikinci sırası
Hı hı.
daha farklı değerlendiriyor. Listeler ilan edildiğinde, yani seçime gitmeden önce bunların kimler olduğuna bakılarak o ince ayırdın ya da son saniye oyların nereye kayacağının hesabı yapılıyor sürekli Denizli'de.
Evet. Bu seçim döneminde de zaten en çok konuşulan isimler, adaylar da onlar oldu.
<laughs> Bunlar bunlar oldu, evet, doğru.
Onların göstereceği performans ne olacak, sandığa nasıl yansıyacak?
Doğru.
Biz gazeteciler de merak ediyorduk, siyasiler de merak ediyordu, vatandaş da.
Doğru.
Kısa bir ara veriyoruz efendim. Aranın hemen ardından yine burada olacağız. Gündemi değerlendireceğiz, konuşacağız konuğumla. Lütfen ayrılmayın.